Kıpırdamayın. Siz kimsiniz ve neden geldiniz? Ben doktorum. Bu mahkumun planlı muayenesi. Çantada ne var? Bakın. Belki ben sizi de iyileştirmeliyimdir. Oh, hayır.
Okay.
Tamam, gidiyorum. Hastayı görüyorum zaten. O mu hasta? Güldürmeyin ya. Baksanıza sapasağlam. Alex, sen hastasın. Ben mi? Aa, evet. Aa, kendimi çok kötü hissediyorum. Kalbim acıyor. Midem ağrıyor. Ne oluyor bana? Doktor! Evet, gerçekten yardıma ihtiyacı var. İçeri gelin. Teşekkürler. Merhaba. Sonunda. Getirdin mi? Evet, bebeğini buldum. Eski güzel çift edip beni kurtardı. İşte. Al şunu. Çok tatlı. Ama bunu benim dostum değil. Apçı. Onu uzaklaştır. Kedilere alerjim var. Of ya, şimdi ne kalınmaya başladım. Apçı. Ya şimdi kaşınıyorum. Aa! Görünüşe göre kedi kendine başka bir arkadaş bulmuş. O yaramazı yakalamaya gittim. Ne var orada? Kımıldayan bir şey var. Demek bir yerlerde bir hayvan var. Düşündüğünüz gibi değil. Kızıl tüy, bir daha o kadar uzağa gitme. Üzgünüm, bir yanlış anlaşılma oldu. Ben eve gidiyorum. Of, bu doktorlar. Tüm kedilerin bu arkadaşını bulacağım. Kıpırdamayın. Selamlar, temizliğe geldim. Sizi incelemem gerekiyor. Sanırım her şey yolunda. Ama burada bir şeyler yanlış. Tabii ya, kovanın içinde ne olduğunu gösterin. Kovada mı? Siz ne diyorsunuz? Yani bakın burası ne kadar kirli. Bırakın geçeyim. Bırakın. Sadece dikkatli ol. Sence bu kadar mı? Seni henüz incelemedim. Temizlikçi kadın. Alex merhaba. Çabuk bak. Sanırım arkadaşını buldum. Bu sefer onu kovaya taşımak zorunda kaldım. Bu altın bebekler senin mi? Al şunu. Altın mı? Bu bir balık. Tabii ki benim dostum değil. Böyle bağırma. Hayır, her şeyi döktüm. Acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Balıklar, üzgünüm ama başka seçeneğim yok.
Hazır. Burada neler oluyor? Çığlıklar duydum. Alex, neyin var senin? Üzgünüm, sadece karnım ağrıyor. Of, neden hemen söylemedin? Hadi gidelim buradan. Bu biraz utanç verici oldu. Oh, geçti. Vay canına. Oradaki balıklar çok rahatlar. Arkadaşımı ne zaman bulacak? Onu çok özlüyorum. Artık kimseyi içeri almayacağım ki ya. Görürsünüz siz. Ups. Merhaba, tamirat yapıyorum. Gördün mü? Alet dolu çantamı bile getirdim. İçeride ne olduğunu gösterin. Kolay. İhtiyacım olan her şey burada. Gerçekten. Tabii ya. Buradayken bana yardım edebilir misiniz? Sandalyemin bacağı kırıldı da. Tabii. Burada en sıradan bant bana yardımcı olacak. Bundan daha güvenli bir şey yok. Emin misiniz? Tamam.
Oh, man!
Benimle gelin. Orada neyin kırıldığını göstereceğim. Neredeyse hedefteyim.
Cool!
Sanırım bundan sonrasını kendim halledebilirim. Daha bitmedi. Bu hücrede bir sorunumuz var. Burada hiç ışık yok. Ampulü asmanız gerekiyor. Bence yapabilirsiniz. İşte buyurun.
Let's go.
Evet, tamam anladım. Alex, hücreni temizlemek ister misin? Tozu temizlemen gerekiyor. Sanırım burada bir delik açmamız gerekiyor. Onu nereye yapalım? Sanırım çekiç iyi olacak. Aa, hayır bu değil. Matkaba ihtiyacımız var. İş değişince her şey kesinlikle işe yarayacak. Hadi bakalım. Bu ne? Neden bu kadar gürültülü? Sakin ol. Sadece tamirat devam ediyor. Delik hazır. Geriye kalan en önemli şey evcil hayvanı oraya sokmak. Umarım domuzcuk Alex'in bahsettiği arkadaşıdır. Bu ne böyle? Dostuma ne oldu? Of! Alex sorun ne? Nasılsın? Ne oldu? Bu kadar korkmuş ne gördüğünü merak ediyorum. Bu ne ya? Köpek kulakları olan bir domuz mu? Of of!
Görünüşe göre domuz yavrusu tam olarak dostu değilmiş. Aramaya devam edeceğim. Çok pis kokuyor. Ayakkabılarımı yıkamam zamanı geldi. Sessiz olun. Bebek uyuyor. Buraya babamızla buluşmaya geldik. Kıpırdamayın. Önce tanıdık olduğunuzu kanıtlayın. İşte fotoğrafımız. Oo, o zaman sorun yok. Bebekle oynayabilir miyim? Buna gerek yok. Uyuyor. O zaman tamam.
Okay.
İçeri gelin. Sevgili dostum. Alex, yine buradayım. Sen beni hatırlamadın mı? Benim Mila. Bu sefer sana kesinlikle dostunu getirdim. Şuna bak. Bu o değil mi? Bebeğim, dostum. Sonunda seni gördüm. Buraya gel tatlım. Ne kadar özlediğimi bir bilsen. Bebeğin için bir hediyem var. İşte. Burada neler oluyor? Mila, bu fazla artık. Ama sonunda seni yakaladım. Şimdi Alex'in olduğu yerde oturacaksın. Tamam mı? Yalvarıyorum acıyın. Benim suçum değil. En iyisini istedim. Korkunç. Gerçekten hapiste miyim? Yalvarıyorum bırakın beni. Please. Hayır. İyi eğlenceler güvercinler. Hayır. Kurtarın. Yardım edin. Dur. Tatlılarla geçemezsin. Pekala, ne yapacağız? Bir yolunu bulmamız gerekiyor. Ah, geçebilir miyim? Tabii ki. Merhaba, ben doktora gidiyorum. Tabii tabii, içeri gelin, sorun değil. Vay be, sanırım bir şey buldum. Tüm bu tatlıları alıp sırt çantasına koyup peruk takacağım. Tamam, ben artık harika bir sarışınım. Çantamı saklayacağım. İşte şimdi benim de karnım var. Dudaklarımı boyayacağım. Tamam, hastayla tanışın. Aa, yeni misiniz? Bakayım. O, rahatsız etmenize gerek yok. Tabii, geçin lütfen. Hamile kadınlar güzeldir.
No!
Şeker yasak. Bu ne? Hadi bunu poşete koy. Ya of, geçiremedim. Bu ne tatlıcılar sizi. Aa, orada ne oldu? Ne aldın? Aa, korkunç. Doktor, ölüyorum. Hemen ameliyathaneye götürün. Umarım ona yardım edecek zamanları olur. Aa, Bob, arkadaşım sorun ne? Hayır, sensiz ne yaparım? Sana ihtiyacım var.
Aa, oh, seni andırdım, kandırdım, şaka işte bu. Sana bir sürü tatlı getirdim. Bak şimdi hepimiz bir şeyler yiyeceğiz. Burada marshmallow, M&M's var. Ya, bana da verin. Hop, sadece tatlı istemiştim. Şimdi hemşire kıyafetinde tatlı geçireceğim. Yani hala burada mısınız? Ben bir hemşireyim ve vardiyanız bitti. Buradan gidebilirsiniz. Aa, tamamdır, iyidir. Böyle bir şeyi hatırlamıyorum ama neyse. Heh, işte tatlılar geliyor. Kimse yok, harika. İşte kutu, buyurun. Vay canına. Ha, bu senin için. Bu benim. Bob, baksana, merhaba. Evet merhaba. Ne sürpriz ama. Sana teşekkür ederim. Şimdi yiyeceğiz. Hey, bana da verin lütfen, bir şeker verin. Ha, aynen, merhaba. Tamam, tadına bakalım. Aa, hayır. Ne? Doktor mu? Sana göstereceğim şimdi. Yasak dediğim şeker. Ama sen şimdi görürsün sen. Aa, bunu bana ver ve bunsuz geç. Tamam, daha iyi. Sen de ver her şeyi. Aa, ben bir şeyler buldum. Harika, elimi alıp böyle içine Skittles sokacağım. Ve şimdi bu benim elimmiş gibi davranacağım. İşte böyle. Tamamen fark edilmez. Kesinlikle işe yaramalı. Hadi gidelim. Ah, kolum ne kadar ağrıyor. Ah, zavallı şey, bir bakayım. Ah, elim. Acilen doktora gitmem gerekiyor. Koş koş koş. Ah, elim. Senin neyin var Bob? Ne oldu? Ay, pardon, özür dilerim. Ha, yani size bir şey getirdim. Baksanıza. Bonibon. Benim elim Skittles için bir bardak oldu. Al sen de al bakalım. Tatlılara bayılırım. Sonunda tatlı bir şey. Hayır, şekerle geçemezsin. Hadi geç buradan. Oh, hayır, ne yapacağım? Doktor önlüğünü giyeceğim ve böyle geçeceğim. Tamam, artık hazırım ve doktorum. Kravatımı da taktık. Şimdi kesinlikle istediğim her şeyi taşıyabilirim. Her ihtimale karşı bıyık yapıştıracağım. Hadi bakalım. Aa, doktor. Ay, nasıl ya, iyi geldiniz. Başım çok ağrıyor, yardım edin. Oo, size nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum. Ateşin yok, her şey yolunda. Ya hayır, başım çok ağrıyor. Bana bir hap verin, bir ilaç verin. Ya ne yapacağım şimdi? Evet tabii, şimdi size bir şeyler vereceğim pekala. İşte bu güzel hap. Lütfen baş ağrısı dermanı alın, kullanın. Bu ne böyle? Bu tatlı ilaç falan değil. Ne garip bir şeysiniz siz. Ne yapacağım? Ben doktorum, gerçek doktorum. He, aynen.
Şimdi geçireceğiz. Harika olacak. Hey, sorun ne? Aa, kendimi çok kötü hissediyorum. Bir dakika, kontrol edeceğim. Pekala, sorun ne? Oo, işte bir doktora ihtiyacım var. Pekala, geçin. Of, geçti. Bu garip bir hasta. Bu ne iz bırakıyor? Dur bakalım, geri dön. Ne oluyor? Bence sende tatlı var. İşte bu, biliyordum. Oo, beni yakaladı. Lütfen götür beni. Tamam, burada yine hasta var. Bu ne böyle? Geç. Bir kutu tatlı var ya. İşte geldim ben güzel çiçek. Sana bu gülü veriyorum. Aa, <laughs> bu ne mucize böyle? Tamam, çok tatlı. Oo, ben de gideyim sessizce. Aa, ne? Siz dinliyorum. Şuna bak, gördün mü? Sana kaç tane tatlı getirdim. Vay be, harika bir şey. Teşekkürler dostum. Aa, bu ne böyle? Mucize. Güzel şapkam var. Twix aşkım. Hadi çok komik dans ediyor, baksana. Pekala kızlar, meydan okumaya başlama zamanı. Düğmeye ilk ben basacağım. Maviye bayılırım. Umarım bu aşk beni hayal kırıklığına uğratmaz. Acaba ne alacağım? Okay. Alınma Miranda, ama mavi renk seni hayal kırıklığına uğrattı. Bu kovadaki yiyecekler bir zamanlar lezzetliydi. Ama şimdi emin değilim. Belki şanslı olursun ve değerli bir şey bulursun. Bu ne? Aslında bir insan oturduğu yere çöpleri atamazsınız. Bu çok çirkince. Ay, çok kötü. Böyle yapamazsın. Kurallarımıza göre yapabiliriz. Çok kokuyorsun. Ben gidip Emma'ya bakayım. Bir şey düşünmeyeceğim. En parlak renge tıklayacağım. Kırmızı. Emma, hislerin seni hayal kırıklığına uğratmadı. Bu düğmenin arkasında çok güzel bir şey saklanıyor. Lezzetli değil, oyuncak değil ama daha da değerli bir şey. Vay canına, bu para. Zengin olacağım. Evet Emma, tebrikler. İlk turda güzel bir şey kazandın. Vay canına, artık süper zenginim. Benden daha havalı kimse yok. Emma, senin adına çok sevindim. Sessiz ol. Kazancımın tadını çıkarmanı engelliyorsun. Ben çok zenginim. Çok şanslıyım.
Ah, ne kadar para var. İnanılmaz.
O koku nereden geliyor? Miranda, hala çöple mi uğraşıyorsun?
Başka ne yapmam gerekiyor? Aslında bir şapka ve birkaç tane tic tac şekeri bulabildim. Ayrıca mikrofona çok benzeyen bir vantuzum da var. La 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 la.
Eğlenmene engel olmayacağım. Ama deodorantı kullanmam gerekecek. Çünkü korkunç koku odanın her tarafına hızlı yayılıyor.
Hey, bir git. Bu benim kutum.
Kızlar, ikinci turun zamanı geldi.
Umarım en azından bu sefer şanslı olurum.
Miranda, haklısın. Sonunda şans sana da gülümsedi. Çok lezzetli bir tatil.
Could you please? Ekmek mi? Ama onlarla ne yapacağım? Sade hiçbir şeysiz ekmek lezzetli değil.
Böyle olduğunu kim söyledi? Onlara sosis eklerse gerçek bir sosisli sandviç yapmak için her şeye sahipsin.
İşte bu. Çok doyurucu bir öğle yemeği alacağımı hissediyorum.
Hadi al bakalım.
Vay canına, ne kadar sosis var.
Ve hepsi bu değil. Hangi sosisli sandviç sossuz olur? Sana ketçap ve hardal getirdim.
Hey, neden onu üzerime döküyorsun? Ama ekmeği ona daldırırsam tüm sosis sosisli sandviçlerimin üzerinde olacak. Çok teşekkür ederim. Uzun zamandır bu kadar mutlu olmamıştım. Bu çok lezzetli.
Miranda, senin adına çok sevindim. Şimdi Emma'nın düğmeye basmasının zamanı geldi.
Hello. Bu sefer sarı düğmeye basacağım. Güneşe çok benziyor.
Onu seçmemeliydin. Çünkü bir sürü kokuşmuş balık aldın.
Bir balık mı? Olamaz. Şimdi kesinlikle daha fazlası olacak.
P-U.
Şemsiyeni almam ne güzel.
Belki Emma'nın kendisi kokmaz. Ama onun kutusunda sanki kıyamet kopmuş gibi.
Peki ne yapmalıyım? Oturup balıkla birlikte çürümeli miyim?
Hayır, çünkü sana fazladan bir hediyem var. Yeni bir arkadaş. Adı Pamuk. Umarım ikiniz iyi anlaşırsınız.
Come on! What?
Aa, beni yemek istiyor. Çekil üzerimden.
Bu arada o biraz kuduz. Ama arkadaş olacaksınız eminim. Nasılsın Miranda?
Süper. Sunucu Bey, sizin için de bir sosisli sandviçim var.
Çok teşekkürler. Çok lezzetli.
Thank you.
Kedinin neden gerekli olduğunu anladım. Tüm balıkları yiyecek.
O balık yiyecek, ben de sosisli sandviç. İkimiz de çok mutluyuz. Bu sefer düğmeyi ilk kim basacak?
Ben hangisine basacağımı çoktan karar verdim. Umarım mavi beni hayal kırıklığına uğratmaz.
Come on!
İşte bu düğme çok lezzetli ve enfes bir şey gizliyor. Peynirli makarna. İtalyan notalarının havada uçtuğunu hissediyorum.
What?
Noodle mı? Ama hiçbir şeyi olmayan enişteler tatsızlar.
Awesome!
Sana peyniri olduğunu demiştim.
İşte bu farklı bir konu. Gerçek bir öğle yemeği. Tıpkı bir restorandaki gibi çok lezzetli.
Eğer bunların hepsi bu olduğunu düşünüyorsan yanılıyorsan çünkü sos da seni bekliyor.
Pekala, bu bence fazla oldu. Şimdi tüm kafam ketçapla kirlenmiş.
Affet beni sevgili Emma. Bana ne olduğunu bilmiyorum. Umarım bana küsmezsin ama fesleğimi tamamen unutmuşum.
Evet, bu senin asıl hatan.
Tamam, hazır. Miranda, sana geliyorum. Şimdi düğmeye basman gerekiyor.
En azından güzel bir şeyler alırım. Ben çok açım.
Gerçekten lezzetli bir şeyler alacaksın. İtalyan pizzası. Daha güzel ve tatlı ne olabilir ki?
Ay, pizzayı severim. Ama neden böyle fırlatıyorsunuz? Şimdi tüm yüzüm onun içinde.
Bilerek yapmadım ki. Görünüşe göre içimdeki en iyi İtalyan aşçı ben değilim. En neşeli challenge'ın sunucusu olmayı tercih ederim. Böyle işte.
Kızlar, çok havalı bir şey elde etmek için şansınız var.
Ve bu şansı kullanacağım. Beni hayal kırıklığına uğratma kırmızı düğme.
Ay, yine de başarısız oldun. Uzun zamandır kirli çamaşırlarımı yıkamak istemiştim. Sanırım şimdi tam zamanı.
Anlamadım. Bu ne? Bu kadar kirli çorap ve tişört nereden geliyor? İğrenç bir şey.
Asıl önemli olan tozu ve suyu unutmamak. Deterjan gerekiyor. Ben bunu unutmadım.
Hey, ne yapıyorsun sen? Kutumdaki eşyaları gerçekten yıkamayacaksın değil mi?
Buraya neden geldiğimi sanıyorsun? Bunu evde yıkamak için zamanım yok. Kulaklarını kapat çünkü şimdi biraz kulakların acıyacak. Tamam, biraz da su ekleyelim.
Nasıl anlamalıyım bunu ben?
Hadi gidelim.
Mükemmel. Hem eğlenceli hem de faydalı.
Miranda, şimdi sen düğmeye basmalısın.
Tamam.
Şanslısın. Çünkü büyük, lezzetli ve çok iştah açıcı bir pasta seni bekliyor. Bugün doğum günün olduğunu hayal et.
Cool!
Tamam, şansını kaçırma. Pastayı yakala.
Bana ikinci kez yemek yatıyorsun. Nasıl da utanmıyorsun? Şimdi sana göstereceğim.
Al şunu, Bengal ışığı daha da şenlikli bir ruh hali verecek. Ve son dokunuş küçük bir havai fişek gösterisi. Miranda, hazır mısın?
Korkunç bir bayram.
Tamam ya. Çok iyi bence.
Ama açıkça benimkinden daha kötü değil. Çoraplarını alabilirsin. İç çamaşırlarını da. Artık temizler. Ben de öyle.